Arkadaşlar herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. on beşinci soruda. Şimdi arkadaşlar bir kağıtta iki basamaklı ardışık beş tek doğal sayı varmış ve bu her birinin rakamlarının toplamını e, tahtaya yazmış ve toplam olarak da kırk iki bulmuş. Yani bir çift sayı olarak bulmuş. Bunu, bunu bir kenara not edin arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Ardından diyor ki kağıtta yazılan bu beş sayının en büyüğünün rakamları çarpımını istiyor. Şimdi arkadaşlar biz beş tane tek doğal sayının ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunlar harflendirme yöntemiyle yapacağız. A, B, C, D, E, F, G, H, M, N. Bunlar hepsi tek doğal sayılar arkadaşlar. Ardından diyor ki bize bunların rakamları toplamı kırk iki olduğunu söylüyor. Yani A artı B artı C artı F, M, G, H, H, M, N hepsinin toplamı kırk iki. Arkadaşlar bir de şimdi şöyle bir olay var. Bunlar bak şimdi kırk ikiyi de görüyorsunuz. kırk iki de çift, çift sayı. Bunu da dikkat edeceğiz. Bunu da kullanmamız lazım. Çift sayı olduğunu söylüyor. Şimdi bir de ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi B, C, D, E, F, G ve M, N görüyorsunuz ya. Hepsi tek sayı olacak arkadaşlar. Yani beş tane farklı tek sayı var ya. Bunların hepsi tek olacak. B, C, D, E, F, G, M, N. Hepsi tek. O zaman biz bunların te- hepsini toplarsak ne elde etmemiz lazım? Tek sayı elde etmemiz lazım arkadaşlar. B artı D artı F artı H artı M. H artı N. M değil. N. Çünkü bunlar hepsi tek sayı. Şimdi iki tane tek, dört tane tek var. Bundan çift, çift çıkacak. Tek sayıyla toplarsam tekrar tek eder. Doğru mudur? Şimdi mesela on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz diyelim. Bunlar beş tane tek doğal sayı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak dikkat, dikkatinizi çekecek bir konu var burada. bir, üç, beş, yedi, dokuz hepsi tek sayı. Ve hepsi birbirinden farklı. Ve bir ile on arasındaki bütün tek sayıları kapsıyor. Burada nereden başlayacağımızın bir önemi yok. Yani nereden başlayacağımızın bir önemi yok. Mesela on birden değil de on üçten başlatsaydınız. O zaman olacaktı on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi birbirinden farklı tek doğal sayı ama bir ile on arasında bulunan tek, tek sayılar. Aslında daima sabit çıkıyor yani. Birler basamağı daima sabit. bir, üç, beş, yedi, dokuz olacak arkadaşlar birler basamağı. Topladığımız zaman da gördüğünüz gibi yirmi beş oluyor ve tek sayı ediyor. O zaman bizim onlar basamağındaki rakamları toplam bulmamız için ne yapacağız? kırk ikiden yirmi beşi çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak on yedi oluyor. Ardından bunu da tek sayı olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu tek sayı yapacak ihtimalleri göze atmamız lazım. Ne olabilir arkadaşlar? Ya şöyle olacak. E, bu da birler basamağı olduğunu ben beyan edeyim. Arkadaşlar burada tek sayı olması için ya iki tane çift sayıyla üç tane tek sayının toplanması lazım ki. Mesela üç tane tek sayı toplarsam tek çıkar. Çiftle çift zaten çift. Çiftle teki toplarsam tek. Şartımızı sağlıyor. Ya da bir tane tekle toplayıp dört tane çiftle toplarım. Yani dört tane çiftin ne kadar çift olduğunu önemi yok. Hepsi çift çıkıyor. Artı deyip tek yaparsam bu da tek olacak. Fakat arkadaşlar şimdi iki tane koşulumuz var. Ama birinci koşul sağlıyor gibi gözüküyor. Çünkü üç tane üç tane üçüm var, bir tane dördüm var. Yani onlar basamağındaki farka bakıyorsunuz arkadaşlar. üçte kalıyor ya da dörde geçiyor. Aradaki fark bir yani. Çok fazla sapma yok. Ama mesela buraya bakıyorsunuz iki, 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 iki. Onlar basamağı ikiden dokuza atlıyorsa aradaki fark en az yetmiş olacağı için yani ikide kalması imkansız. ikide kalamaz onlar basamağı. Ya da birden dörde çıkaracağın zaman bir ile dört arasında nereden baksan otuz fark var. Yani dörtte kalamaz. O yüzden bunları eleyeceğiz arkadaşlar. O zaman ne kalıyor bize sadece? Ee, nereden başlatabiliriz? üç tane üç olacağına göre dörde geçmiş onlar basamağı. otuz beşten başlatırız. otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir, kırk üç. kırk üç de bizim en büyük sayımız arkadaşlar. Kağıtta yazılan. O zaman biz bunların basamaklarını çarparsak, dört ile üçü çarparsak on iki olacak. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ceyhan. on altı sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki A B iki küme olmak üzere demiş. A B, A kesişim B, A bileşim B, A fark ve B demiş. Ve biz de bunlar küçükten büyüğe doğru sıralamış. Yani burada gördüğünüz gibi küçükten büyüğe doğru sıralamış. Ve bize diyor ki bunların aritmetik ortalaması. Yani aritmetik ortalaması dediğim ne arkadaşlar? E, hepsini toplayıp beşe bölmek demek. Çünkü beş tane eleman var. beş tane terim var burada. Anladınız mı? Bu yüzden e, biz burayı art-, aritmetik ortalaması beş verdikten sonra da medyanı soruyor. Yani ortadaki sayı soruyor. Zaten buradaki sa-, terim sayısı tek olduğu için biz ortadaki sayıyı direkt bulmamız lazım. O zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şu, e, son iki elemanı görüyor musunuz? Burada bir ipucu yakalamamız lazım. Şimdi A'nın A bileşim B'den büyük olma ihtimali var mı sizce? Yani şöyle yapabilir miyiz? Yani şöyle bir şey yapabilir miyiz biz? Böyle bir şey sonra deyip A bileşim B. Böyle bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyemeyiz. Yani, yani şunu çizemeyiz arkadaşlar biz. Bunun mümkün değil çizmek yani. Çünkü şartı sağlamıyor. O zaman ben ne yapmam lazım? Ben burayı, şurayı çiziyorum arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Böyle çizdim. İçerisine bir tane daha çember çiziyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar bu A olacak. Bu da B olacak. Bu da B olsun. Ve diyor ki e, B'nin elemanın sayısında da biz Y diye dememiz lazım. Buna Y diyelim. Buna Y diyelim. Buna da A ile B arasında kalan eleman sayısına da X diyelim. Değil mi? Şimdi burada ne çıktı arkadaşlar? A birleşim B. A birleşim B'miz A olmalı. A kesişim B'miz. A kesişim B'miz de B olmalı. Değil mi? Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Şurayı görüyor musunuz? Şu kısmı ben tamamıyla hepsini toplayacağım. beşe böleceğim. Aritmetik ortalamasını bulacağım. Şimdi yazıyorum burayı da. A, arkadaşlar şimdi B, B neyi kapsıyor? B, Y sayısını kapsıyor. B, Y olur eleman sayısı. A kesişimin eleman sayısı ne olur? Y olur. Çünkü B'ye eşit olduğunu söyledik. Sonra A, A fark B demişiz. A ile B arasında kalan eleman X olduğuna göre e, diyor ki sonra tekrar A bileşim B X artı Y olacak. Çünkü bu A elemanla eşit. Tekrar A, A var. Bu da X artı Y olacak. Çünkü bu da A kesişim A birleşim B'ye eşit. Şimdi ben bunların hepsini topladıktan sonra beşe bölmem lazım. beşe bölersem arkadaşlar aritmetik ortalaması beş ise biz bunları çarparsak yirmi beş oluyor toplamları. Şimdi ondan sonra ne oluyor? Ee, dört x artı dört x artı pardon üç x artı dört y diyorum. Tamam mı? dört y diyorum. yirmi beş diyorum. Doğru mudur arkadaşlar? Peki şimdi biz ne yapmamız lazım?
Şimdi bizim y'miz ne oluyor? Y'miz B elemanı olur. Y'miz B elemanıdır. Ee, x'imiz ne oluyor arkadaşlar? X'imizin bir önemi yok zaten. X, e, X ne oluyordu? A fark B. Şimdi A fark B. Şöyle yazacağım. A fark B. Büyüktür B arkadaşlar. B elemanı. B eleman sayısı. Değil mi? Şimdi A fark B eleman sayısı. Ben bunu A fark B yerine X yazabilir miyim? X yazabilirim. O zaman X büyüktür Y olur arkadaşlar. X büyüktür Y olmalı. O zaman ben ne yapmam lazım biliyor musunuz? Y'ye küçük değer vereceğim. Y'nin değeri küçük olacak. X'in değeri büyük olacak. Ben Y'ye ben Y'ye bir verirsem o zaman X yedi oluyor arkadaşlar. X yedi oluyor. X yedi olduğuna göre ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunları tekrar sıralayacağım. Burayı tekrar nasıl sıralayabilirim? Şöyle yapacağım. Şimdi Y'miz var. Y, e, Y, ne, Y'miz var. Y'miz var. Şimdi şurayı yazacağım tekrardan. Ee, nereye yazabilirim? Şurayı tekrardan yazıyorum. Şimdi şöyle yazayım. Arkadaşlar Y'miz kaç? Y'miz, Y'miz bir. Y'miz tekrardan bir. Şöyle yazayım biraz daha üstte. Y'miz bir. Ee, sonra ne var arkadaşlar? X'imiz var. X'imiz yedi olacak. Sonra yedi, yedi olacak. X artı Y'miz sekiz olacak. Sonra sekiz olacak arkadaşlar. Peki bir, bir, yedi, sekiz, sekiz. Ortadaki sayımız ne arkadaşlar? yediymiş. O zaman cevabımız E şıkkı arkadaşlar. on yedinci soruda Melek bir demet roka, iki demet maydanoz ve üç demet tere alarak kasaya ödeme yapmaya gidiyormuş arkadaşlar. Sonra ro-, roka ve tereyi birbirine karıştıran kasiyer de bir demet roka yerine bir demet tere fiyatını, üç demet tere fiyatını, üç demet roka fiyatını hesaplıyor. Bu yanlış hesaplamadan ötürü de, e, Melek ödemesi gereken, e, fiyattan dört T L daha az ödüyor. Yani normal yüz dört T L ödemesi lazımmış arkadaşlar. yüz T L ödeme yapmış. Ve diyor ki bize bir demet maydanozun fiyatı on beş T L'ymiş. Bir demet maydanozun fiyatı. Ve bize diyor ki bir demet terenin fiyatı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz şu yukarıda gördüğünüz var ya, bir demet roka, iki demet maydanoz, üç demet tere. Normalde alması gerekenler bunlarmış arkadaşlar Meleğin. O zaman biz ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce şu tere, roka ve maydanozun fiyatlarını bir bilmemiz lazım. O zaman ne yapacağız? Bir demet rokaya x T L dersem bir demet maydanoza maydanoza y T L diyeceğim. Bir demet tereye de z T L diyeceğim arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki şu kısmı, şuradaki denklemi baz almamız lazım. Bu ilk yapılı, bu, e, meleğin istemiş olduğu ürünler. Yani biz bu denklemi hesaba katacağız. O zaman ne yapmamız lazım? Biz ilk önce bir demet roka dediği için bir x diyeceğiz. iki demet maydanoz iki y diyeceğiz. üç demet tere demiş üç z diyeceğiz. Şimdi normalde alması gerekenden dört T L daha az almış. Normal yüz T L aldığına göre dört T L'den daha az aldığına göre ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz dört T L alması gerekiyor diyeceğiz. Çünkü bunun dört eksiği dört T L azı yüz T L olur. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bize diyor ki burada kasiyer hesabı karıştırmış. Diyor ki bir demet roka yerine bir demet tere, tere fiyatını girmiş. E, tere fiyatımız Z T L, X yerine Z yazacağız. E, maydanozla ilgili bir şey göremediğim için iki y'yi aynen yazıyorum. Sonra diyor ki üç demet tere yerine üç demet roka almış. üç Z yerine üç X yazacağım. Ve bu ne, ne olacak arkadaşlar? yüz T L olacak. Şimdi bizim maydanozumuzun fiyatı ne arkadaşlar? Y'miz on beşmiş. Y'miz on beş bulduk. Y'miz on beşmiş zaten söyledi. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şurayı Ben çıkaracağım arkadaşlar. Burayı çıkardım. Ben burayı çıkaracağım. Çıkarırsam buranın, buranın ne bulmam lazım arkadaşlar? iki z eksi iki x e, yapacağım. Ardından yüz dörtten yüzü çıkarsam dört çıkacak. Buradan da z'miz, z eksi x'imiz iki çıkıyor arkadaşlar. Şimdi x artı iki y artı üç z'miz kaçmış arkadaşlar? yüz dört. Şimdi yüz dört olduğuna göre y'miz kaç arkadaşlar? Y'miz otuzmuş. O zaman x artı z'miz kaç çıkar arkadaşlar? yetmiş dört çıkar. Değil mi? yetmiş dört çıkar. Şunlar e, yetmiş dört çıkar. Şimdi şuraya yazacağım arkadaşlar ben. X artı üç z diyeceğim. Eşittir yetmiş dört diyorum. Ardından e, z eksi x eşittir iki diyorum. Arkadaşlar şu x'leri zaten topladığımız zaman burayı burayı topladığımız zaman bizim burayı toplarsak ne olacak? Şu x'ler gidiyor zaten arkadaşlar. Otomatikman dört z kalıyor. dört z'miz kalıyor. dört z'miz de kaç edecek? Toplamımız zaman yetmiş altı diyecek. Ee, z'miz kaç çıkar arkadaşlar? Burada z'miz on dokuz çıkar. Z'miz neydi arkadaşlar? T R'ydi. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bursa olacak. on sekizinci soruda arkadaşlar Efe bir basketbol antrenmanında altı atış yapmış ve Efe her bir atıştan sonra da o ana kadarki atıştan kaçta kaçın isabetli olduğunu not etmiş. Ve Efe'nin not aldığı bu altı sayıdan en büyüğü de dört bölü üçmüş. Yani sıfır nokta yetmiş beşmiş arkadaşlar. Bize diyor ki e, şuraya yapalım. Efe'nin tam olarak dört atışı isabetli olduğuna göre bize kaçıncı atıştan isabetli olmadığını söylüyor. Yani altı atıştan dört atışı doğru ya-, isabetli yapmış arkadaşlar. O zaman biz ne yapmamız lazım? İlk önce şuraya bir çizgi, şuraya bir çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi atışlar altı tane çizgi çizeceğim buraya. Şöyle diyeyim. Biraz düzgün olmadı, kusura bakmayın. altı tane oldu. Şimdi ben bunları da numaralandırıyorum aşağı daha iyi anlaşılması için. Buraya iki diyorum. Buraya üç diyorum. Buraya dört diyeceğim. beş ve son olarak altı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi altı tane atış yapmış. altı atıştan dört tanesini isabetlemiş. Şimdi şöyle bir şey var. Şuradaki ta-, şuradaki triyi bizim bilmemiz lazım. üç bölü dört diyor arkadaşlar, değil mi? üç bölü dörtün anlamı çok büyük burada. Biz burada ne yapabiliriz aslında? Gen-, sadeleştirme yapsak arkadaşlar, mesela iki ile sadeleştirsek bir buçuğa iki oluyor. Yani şöyle diyeyim, bir buçuğa iki oluyor. Sizce bir buçuk gibi bir at, e, atış ihtimali var mı arkadaşlar? Ya dörtte beş atacak. Yani tam, tam sayı olması lazım yani buranın. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela iki bölü altı olabilir, üç bölü altı olabilir, dört bölü altı olabilir, iki bölü üç olabilir, üç bölü dört olabilir gibi. Ama bir buçuk bölü iki diyemeyiz. Ama biz bunu mesela şöyle yapsak bir de böyle de olmayacak gerçi de. üç bölü dördü iki ile genişletsek mesela. üç bölü dördü iki ile genişletsek o zaman da altı bölü sekiz olur. Fakat bizim altı tane, altı tane atış alanımız var arkadaşlar. sekiz değil. O yüzden bunların hiçbiri doğru değil. Bunlar olmaz. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki olay şu. Yani burada anlayacağımız husus şudur. üç bölü dört ya. dört atıştan üçünü doğru yapmış demek yani. dört atış diyor. Bak dördüncü atıştan üçüncü, üç tane atışı doğru isabet ettirmiş. dördüncü şuraya da yazalım. Anla, hani pek anlaşılmadı sanırım. dört atıştan, yani ilk dört atıştan, ilk dört atıştan diyelim.
üç tanesi üç tanesi şöyle isabetliymiş. İsabetliymiş. O zaman bu ne anlama gelir arkadaşlar? Şimdi birinci atıştan başlayalım. Birinci atıştan başlayalım. Birinci atışta ne diyor mesela? bir. Diyelim ki biz bunu doğru kabul ettik. Buradan birinci atışı isabetli yaptı. Bu sizce mantıklı olur mu arkadaşlar? Olmaz. Neden? Çünkü böyle olursa şöyle olur. bire bir oran olur ve bu da yüzde yüzdür arkadaşlar. Bu da yüzde yüz demektir. Halbuki e, bizim sayılardan en büyüğü sıfır nokta yetmiş beşmiş. Yani sıfır nokta yetmiş beş. üç bölü dört sıfır nokta yetmiş beştir arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş beşten isabetler diyeceğiz. Şuraya isabetler diyeceğim. Küçük olacak arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş beşten küçük olacak ya da eşit olmalı diyeyim. Ya da eşit olacak diyeyim. Evet, böyle diyebiliriz. Şimdi birde bir yaparsa olmaz. O yüzden burayı yapamayız. Şöyle olmayacak yani. Şurayı buradan atış yok arkadaşlar. İkinci atışı atma ihtimali var. Hatta yüzde yüz atmıştır burayı. ikide bir yaparsa zaten iki atışta bir tane yaptı, yüzde elli. Burası oluyor. Şimdi dört atışta üç atış yaptığına göre ben şurayı tamamıyla dolduracağım arkadaşlar. Şöyle dolduracağım. dörtte üçü yapmış. Şimdi beşinci atışı attığını düşünsek ne olacak? dört bölü beş olacak yani. dörtte beş. Bu da sıfır nokta seksendir. sıfır nokta seksen olmaz. Bu da olmaz. Bunu da, bu da olmaz. O yüzden burası da yanlış arkadaşlar. O zaman ne olacak? üç tane atış yaptığına göre tek bir atışımız kalıyor. Bu zaman burası da olacak arkadaşlar. Zaten otomatikman ne oluyor? dörtte altı yaptığı için dörtte altı, dört bölü altı zaten e, ortalama olarak ne oluyor? altmış altı nokta altı gibi bir oran ve bu ne oluyor? sıfır nokta yüzde yetmiş beşten küçük arkadaşlar. Bu da yüzde yetmiş beşten küçük. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Bizim e, isabetleyemediğimiz yerler neresi olabilir? beş olabilir veya bir olabilir. Değil mi? bir ve beşmiş arkadaşlar cevabımız. Cevabımız Bursa olacak. Arkadaşlar on dokuzuncu sorudayız. Bize diyor ki şimdi bir bilgisayar çıktı alınmak istenen sayfalar işaretlenip yazdırma işlemi başladıktan sonra bilgisayarın ekranında işaretlenen sayfaların yüzde kaçının yazıcıya gönderildiğini ve yazıcının ekranında ise yazıcıya gönderilen sayfanın yüzde kaçının çıktısının tamamlandığı yazıyormuş. Ve bize diyor ki arkadaşlar burada yazıcı bir miktar kağıt varken diyor belirli sayıda işaretlenip her bir sayısının çıktısı farklı bir kağıda basılarak yazdırma işlemine gidiyor. Yani şöyle arkadaşlar, yani bilgisayarda işleniyor arkadaşlar veri. Mesela yüzde yirmisi işlendiyse ne oluyor? İşte yüzde yirmisinin tamamı yazıcıya gidiyor. Yazıcıda da yüzde kaçı tamamlanıyorsa o şekilde yazıyor mesela. Diyelim ki yirmi kağıt basıldıysa yüzde altmışını alırsan ne oluyor? on iki tane kağıt basılmış oluyor gibi. Sonra diyor ki arkadaşlar bize bilgisayar ekranı şöyle diyeyim ya da bilgisayar ekranı ile yazıcının görünümü şekildeki gibi olduğunda diyor ve otuz dokuz tane kağıt eklenmiş arkadaşlar. Sonra bitmiş çünkü kağıtlar bitmiş. yüzde altmışta kalmış ya yüzde yirmi yolladıktan sonra yüzde altmışta kalmış. Kalan da yüz otuz yani otuz dokuz adet kağıt daha gönderdiğinde ikisinde yüzde seksene kaldığı söyleniyor. Ve bize diyor ki buna göre başlangıçta çıklanmak için işaretlenen sayfa sayısından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız şey şu olmalı. Biz ne yapmamız lazım? Şimdi biz e, bilgisayarda toplam e, sayfa sayısını ya da veri sayısını bilmiyoruz. O yüzden biz buna yüz x dememiz lazım. Şimdi yüzdelik hesap yapacağız ya, yüzde yirmi demiş. Mesela biz bunu yüz x gibi düşüneceğiz. Buna ne diyebiliriz? Toplam Çıktı. Mesela toplam çıktı yüz x. Şimdi diyor ki arkadaşlar yüzde yirmisini alacağız. yüzde yirmisini alırsak ne olacak? Şöyle yaparsam ben yüzde yirmisini alırsam seksen x olacak arkadaşlar. Yani şöyle, pardon yüzde seksen x diyorum. yirmi x diyeceğim. Şimdi yüzde yirmisini aldık ya arkadaşlar. Ne oldu? yirmi x oldu. yirmi x ne oldu? Şimdi bu yazıcıya gitti arkadaşlar. Bu yazıcıya gitti. Şimdi yazıcıda yüz yirmi x'lik bir kısım var. yirmi x'in de ne diyor arkadaşlar? yüzde altmış, yüzde altmış tamamladıktan sonra kağıt bitiyormuş. Şimdi ben bunu yüzde altmışını alırsam ne olacak arkadaşlar? Bunun on iki x olacak değil mi? on iki x oldu. Şimdi diyor ki bize bu kağıt bittikten sonra otuz dokuz adet daha kağıt gönderiyor ve ikisinde yüzde sekseni yazdığı söyleniyor. Şimdi şöyle bir taktik yaparsak ne olacak arkadaşlar? Şimdi toplam bizim, e, çık, toplam çıktığımızdan bilgisayardaki yüz x değil mi? Çıkartmak istediğimiz çıktı sayısı. Şimdi yüz x ya, ikisinde yüzde seksende kaldığını söylüyor. İkisi de yüzde seksende kalacak. Burası da yüzde seksende, burası da yüzde seksende diyeyim. Şöyle ya. Böyle yüzde seksende kalacak bunlar. Yani şöyle yapayım yani çok iyi olmadı. Ha, yüzde seksende kaldı arkadaşlar. Bu ne demek şimdi? Ee, yüz x'in yüzde sekseni alıyorsunuz ya. Ne oldu mesela? seksen x. seksen x buraya doğru gidiyor. Buraya doğru seksen x gitti arkadaşlar. Değil mi? seksen x buraya gitti. Neden? Çünkü ben yüzün yüzde seksenini aldım. Yani şuraya yazayım. yüz x'in yüzde seksenini alıyorum. Ne oluyor zaten? Otomatikman seksen x oluyor. Şimdi yazıcıya gönderilecek bu da. Bu da ya-, yazıcıya gönderiliyor. Tamam, şuraya da yazayım isterseniz, anlaşılmadı pek. Yazıcıya diyeceğim. Yazıcıya dedim. Yazıcıya gönderiliyor seksen x ve diyor ki arkadaşlar bize bunda yüzde seksene kaldığını söylüyor. seksen x çıktı gönderiyor, yüzde seksen, bunu da yüzde seksende kalıyor diyor. Yani yüzde seksen şöyle yapacağız bunu da. Çarpı deyip yüzde seksen diyeceğim. Ne oluyor arkadaşlar? altmış dört x oluyor. Yani bizim aslında bilgisayarımızdan yazıcıya giden toplam çıktı sayısı altmış dört x'miş değil mi? altmış dört x. O zaman diyor ki biz ilk başta ne kadar bastı arkadaşlar? Şimdi ilk başta bizim on iki x bastı. on iki x bastı. Sonra ne dedi? otuz dokuz tane daha eklediğini söylüyor. Sonra diyor ki ikisi de yüzde seksene kalıyor diyor. Şimdi biz toplam saatin çıktı sayısını bulduk. otuz dokuz diyeceğiz. Artı diyeceğim. on iki x diyeceğim. Eşittir diyeceğim. altmış dört x diyeceğim. Ben buradan bu gerekli işlemleri yaparsam ne olur arkadaşlar? elli iki x'ten elli iki x eşittir otuz dokuz olursa ben burada x'i sıfır nokta yetmiş beş buluyorum arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş beş. Neden böyle küsuratlı bir sayı çıktı? Çünkü ben yüz x'ten hesapladım arkadaşlar çıktı sayısını. Toplam çıktı sayısını yüz x'ten hesapladım ben. Gördünüz mü? Bundan ötürü şimdi ben yüz, yüz x'in de şimdi toplam çıktı sayımız yüz x olduğuna göre ben yüz x'te yüz x yerine yani x yerine sıfır nokta yetmiş beş yazarsam cevabımız yetmiş beş oluyor arkadaşlar. Cevabımız yetmiş beşmiş.
Ceyhan. Arkadaşlar yirminci sorumuzda birden sekize olan sekiz rakam iki gruba ayrılıyormuş. Birinci gruptaki rakamların toplamının ikinci gruptaki rakamların toplamına eşit olduğunu ve her iki gruptaki rakam sayısının o gruptaki rakamlardan birine eşit olduğunu, yani o gruptaki içerisindeki bir sayının e, terim sayısına eşit olduğunu söylüyor. Bize diyor ki arkadaşlar rakamlardan hangisi yedi rakamıyla aynı grupta yer alır? yedi rakamıyla aynı grupta yer alır. Şimdi arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım? İlk önce bu grupları bulmamız lazım ama şimdi biz birden sekize kadar rakamları bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Değil mi arkadaşlar? Bizim sekiz tane var. Ve bunlar iki gruba ayrılacak arkadaşlar. Mesela bir, iki, üç olabilir. dört, beş, altı, yedi, sekiz olabilir. Ama biz bunlar hangi kıstasa göre ayıracağız? Onu şimdi bize söylemiş arkadaşlar aşağıki kısımda. Şimdi göstereceğim onu. İki gruba ayrılacağını yazayım buraya. İki grup ayrılacak. Ayrılıyor. Ayrılıyor. Buradaki şartımız ne arkadaşlar? Birinci gruptaki rakamların toplamı ikinci gruptaki rakamların toplamına eşit. Şimdi arkadaşlar biz öyle bir grup seçeceğiz ki mesela şöyle bir aldık. Mesela şöyle aldık. Bunu öylesine aldık bu arada arkadaşlar. Buradaki toplam, buradaki toplam, buradaki toplama eşit olmalı. Yani bunlar ikisi, ikisi de iki eş parçaya bölünüyor gibi arkadaşlar. Şimdi bunun içerisindeki rakamların toplamı var ya. İki eş, iki eş parçaya bölündüğünü düşünün. Şimdi burada ne yapacağız o zaman biliyor musunuz arkadaşlar? birden sekize kadar olan bütün sayıları toplayacağız. Ve biz bunun sonra ikiye bölmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Değil mi? Sonra ben ne yapacağım arkadaşlar bunu? Bunu böldükten sonra iki, bunu ben direkt ikiye bölmem lazım arkadaşlar, değil mi? ikiye bölmem lazım. Şimdi şuradaki bir, birden sekize kadar e, sayıların toplamını nasıl bulabiliriz arkadaşlar? E, şu terimin, şu terimin, şu sondaki terimin bir fazlasıyla çarpıp ikiye böleceğiz. Yani ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim. sekiz diyeceğiz, çarpı diyeceğiz, dokuz diyeceğiz. Sonra bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Burası otuz altı çıkacak. Değil mi? otuz altı çıktı. Ben ardından tekrardan otuz altı ikiye böleceğim. Çünkü tekrar ikiye bölmemiz lazım burada. Cevabımız burada on sekiz oluyor arkadaşlar. Her gruba şimdi on sekiz düşüyor arkadaşlar. Her gruba on sekiz düşüyor. Şimdi diyelim ki on sekiz yapacak bizim sayıları seçmemiz lazım. Şimdi ne, ne olabilir arkadaşlar? Buradan ben gördüğümde şöyle bir şey oluyor. Şimdi sekiz alalım arkadaşlar. yedi alalım. yedi alalım. Bir de beş, bir de kaç alalım arkadaşlar? on sekiz olması için üç aldık. Değil mi? Şöyle yaptım şimdi. Burası on sekiz oldu. Şimdi kalan da zaten on beş on sekiz olduğu için kalanı da on sekiz olacak. O zaman geri kalan sayıyı yazıyorum. bir olur, olabilir, iki olabilir, üç olmaz, dört olur, beş olur, altı olur, sekiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakayım beş oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buranın toplamı sekiz. Buranın toplamı sekiz diyorum. on sekiz.
Buranın toplamı on sekiz. Zaten otomatikman burası da on sekiz çıkacak ama yine de sayalım. iki, üç, yedi, on iki, on sekizmiş. Burası da on sekiz. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar, bizden denen, istenilen kısım rakamlardan hangisi yedi rakamı aynı gruptadır? Şimdi yedi nerede arkadaşlar? yedi burada. Değil mi? yedi burada. Şimdi yedinin yanındaki rakamlar ne arkadaşlar? sekiz ve üç. Burada sekiz var mı sizce? Burada sekiz var mı? Burada sekiz yok. Ne var arkadaşlar? Sadece üç var. O zaman bizim cevabımız üçmüş arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa'ymış. Arkadaşlar yirmi birinci soruda bir yaş problemiyle karşı karşıyayız. Çözmeye başlayalım. Şimdi diyor ki bugün kardeşim ilkokul birinci sınıfa başlamış diyor. Kardeşim birinci sınıfta altı yaşında başladığı için çok şanslı diyor. Ben kardeşim doğduğu yıl beş yaşındayken okula başlamıştım. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Birinci sınıftayken kardeşi altı yaşındaymış. Ve diyor ki ikinci öncülde diyor ki ben kardeşim doğduğu yılda beş yaşındaki okula başladım. Bu ne demek arkadaşlar? Yani Ayşe kardeşinden beş yaş büyük demek. Yani şöyle yazabilir miyiz? Abla kardeşten beş yaş büyük. Kardeş sıfır yaşındayken, yani yeni doğarken abla beş yaşındaydı. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Kardeşten beş yaş büyükse, kardeşi birinci sınıftayken altı yaşındaysa o zaman kardeşi birinci sınıfta okurken ablası on bir yaşında oluyor. Değil mi? Şimdi bir de ne olacak arkadaşlar? Ee, bizim iki bin yirmideki yaşı, yaşını bulmamız lazım. iki bin yirmideki yaşı. Diyor ki Ayşe bu yazıyı yazdığı tarihin silindiğini görmüş ve diyor ki bugünkü yaşım bu yazıyı yazdığım yıldaki yaşımın üç katına, üç katına eşit. Bu yazıyı yazdığım yıldaki yaş ne demek arkadaşlar? Kardeşinin birinci sınıfta okuduğu yaştır. Yani birinci sınıftaki okuduğu yaşına denk geliyor. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Ee, kardeşine e, birinci sınıfta okurkenki yaşı on bir değil mi? O zaman üç katına eşit olduğuna göre otuz üç oluyor arkadaşlar. iki bin yirmideki yaşı, iki bin yirmideki yaşı, iki bin yirmideki yaşı otuz üç. Değil mi? iki bin yirmideki yaşı otuz üç. Şimdi bize diyor ki kardeşini birinci sınıftaykenki e, hani daha doğrusu kardeşi birinci sınıftayken hangi yılda başladı diyor. Onu demek istiyor aslında. Ve Ayşe o yılda mesela on bir yaşında ya, o, o günün işte e, tarihini istiyor bizden. Şimdi on bir ile otuz üç arasında kaç fark var arkadaşlar? otuz üç ile on bir arasında yirmi bir yıl fark var. yirmi iki yıl fark var. Değil mi? Şimdi biz iki bin yirmiden iki bin yirmiden yirmi iki çıkarırsak arkadaşlar kardeşinin birinci sınıftaki doğduğu yıla denk gelecek. Yani doğduğu diyorum. iki bin, e, kardeşin birinci sınıfta okuduğu yıla denk gelecek. Bu da ne demek arkadaşlar? bin dokuz yüz doksan sekizmiş. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız Edirne'ymiş.